Aleyhisselatü Vesselam Sahih Buhari'de geçer. Önceki kavimlerde yaşanan üç kişinin hikayesini anlatır Ebu Hureyre rivayetiyle. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah sizden önce üç tane kulunu, üç kulunu, üç farklı hastalığa müptela olmuş kulunu sınamak istedi, denemek istedi. Bize bir mesaj verecek. Bunun böyle gerçekleşmiş olması bize bir mesaj vermek, bizi tedip etmek, bizi eğitmek, bizim ibret almamıza sebep olmak içindir. Onun için ayrıntılara takılmayın lütfen. Diyor ki birisi alacı hastalığına yakalanmış. Vücudunun tamamı, bunu dinlemişsinizdir, hocalarımız çok anlatır. Vücudunun tamamı deri dökülmüş böyle, efendim yer yer derinin rengi değişmiş. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun, dermansız dertler vermesin. Bir tanesi öyle, bir tanesi de saçı dökülmüş tamamen. Saçı, kaşları filan, görüntüsü hoş değil böyle. Kaşları, bütün vücudundaki kılları dökülmüş. Efendim bir başkası da gözleri ama. Allah bir meleğini insan suretinde üçünün yanına da gönderdi. Önce deri hastalığına, alacı hastalığına yakalanmış olanın yanına geldi. Bu hastalıktan kurtulmak ister misin? İstemez miyim? Allah'tan ne istersin diye sorunca, şu hastalıktan kurtulmak isterim. İnsanların içine çıkamıyorum, utanıyorum. İnsanlar benimle dalga geçiyorlar, alay ediyorlar, ayıplıyorlar beni. Allah'tan muradım bana verdiği bu hastalıktan şifa bulmamdır diyor. Diyor ki melek ona okudu ya da bir takım işte tıbbi uygulamalar yaptı, artık bilemiyoruz. Oraya takılmıyoruz dediğim gibi. Allah onun o hastalığını giderdi. Alacı hastalığından, derinin dökülmesi hastalığından kurtuldu. Güzel bir cilde, bir deriye sahip oldu. Mal olarak ne istersin dedi. Mal mülk ister misin? Deveyi, sığırı çok severim dedi filan. Ona melek biraz deve filan getirdi. Verdi gitti. Sonra diğer hastanın yanına gitti. O da vücudundaki bütün saçlar, kıllar dökülmüş. Sen ne istersin dedi. Ben de insanların beni ayıpladığı bu dertten ben de kurtulmak isterim dedi. Ona da bir takım formüller uyguladı. Nasıl bir çare buldu bilemiyoruz. Allah ona da şifa verdi. Mal olarak ne istersin dedi. O da sığır istedi. Ona da biraz inekler filan temin etti, gitti.
Sonra gözleri görmeyen amanın yanına geldi. Sen ne istersin dedi. Gözlerim yok, çok sıkıntı çekiyorum. Görmek isterim, Allah'ın gözlerimi bana iade etmesini isterim dedi. Ona da bir efendim dua ya da bir uygulama, tıbbi bir yöntem. Efendim gözleri açıldı. Sen mal olarak ne istersin dedi. O da ben de mal olarak koyun isterim dedi. Ona da biraz koyun verildi. Aradan yıllar geçti. Aradan yıllar geçti. O deve sahibi olan alaca hastalığına yakalanan develeri çoğaldı, sürüler haline geldi. Diğerinin sığırları, inekleri çoğaldı, sürüler haline geldi. Amanın koyunları çoğaldı, sürüler haline geldi. İşte tekrar imtihan edilme vakti geldi. Allah Celle Celaluhu alaca hastalığına yakalanan adamın yanına yıllar sonra zenginleştikten ve hastalıktan kurtulduktan sonra bir meleği alaca hastalığına yakalanmış bir insan şeklinde onun yanına gönderdi. Geldi, derisi dökülmüş, gayet hasta, perişan. Melek geldi, dedi ki bak Allah sana imkan vermiş. Allah sana nimet vermiş. Allah sana sağlık vermiş. Allah'ın sana verdiklerinden sen bana birazcık yardım eder misin? Ne dedi o hastalıktan iyileşen biliyor musunuz? Bütün bu malı ben çalıştım, ben kazandım dedi. Senin ne payın var bunda dedi. Bize benziyor mu bir fakir geldiği zaman kapımıza? Allah'ın bize imkan verdiğini, akıl verdiğini, sağlık verdiğini, el ayak verdiğini, göz kulak verdiğini, çalışma kabiliyeti, kazanma kabiliyeti verdiğini aklımızdan çıkararak benim malım kim karışabilir dediğimiz oluyor mu? Ne farkımız kalır bu alaca hastalığına yakalanıp da daha sonra iyileştikten sonra Allah'ı unutandan? Ben çalıştım, ben kazandım, bu malın tamamı benim dedi. Bir şey vermedi, git başımdan dedi, kovdu. Eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline getirsin dedi melek. Eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline getirsin dedi ve gitti. İmtihanı kaybetti. Saçı dökülmüş, efendim kılları dökülmüş, hastalığa yakalanmış diğer zatın yanına geldi. Ona da onun iyileştiği hastalığa yakalanmış bir insan şeklinde geldi.
Görüyorsun halim perişan. Allah'ın sana ikram ettiklerinden sen bana biraz vermez misin dedi. O da aynı şeyi söyledi. Ben çalıştım, ben kazandım dedi. Git başımdan dedi. Eğer yalan söylüyorsan Allah seni de eski haline getirsin dedi, gitti melek. Ama iken, gözleri görmüyorken iyileşen zatın yanına geldi. Onun yanına da ama suretinde, gözleri görmeyen bir şekilde geldi. Allah sana bu kadar imkan, nimet vermiş. Allah'ın verdiği nimetten sen de bana vermez misin deyince, benim gözlerim amaydı, Allah bana gözlerimi verdi. Ben fakir, yoksul bir adamdım, Allah bana mal verdi, mülk verdi, imkan verdi. İşte dilediğini al, dilediğini bırak dedi. İstediğini alabilirsin dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu anlattıktan sonra Allah bu üçünü de sınadı. İkisi imtihanı kaybetti, sonuncusu imtihanı kazandı buyurdu. Şimdi Allah Celle Celaluhu sağlıkta da bizimle beraber olan, hastalıkta da bizimle beraber olandır. Allah aydınlıkta da bizi gören, gece vakti de bizi görendir. Allah kalabalıkta da bizi fark eden, yalnız başımıza kaldığımızda kapıları üç yerinden defalarca kilitledikten sonra evimizin en mutena köşesinde, odamızda baş başa, nefsimizle baş başa kaldığımızda da bizi görendir. Allah'ın gözetimi, denetiminden uzak kalacağımız bir anımız yoktur. İşte bu ihsandır.